Merhaba arkadaşlar. Size uluslararası tanıtacağız. Önce biraz bölümle ilgili çok kısa bilgi vermek istiyorum. Sonra bizim çok sevdiğimiz mezunlarımızdan Furkan bizimle olacak. Uluslararası Girişimcilik Bölümü Türkiye'deki ilk ve aslında hala tek uluslararası girişimcilik ismiyle faaliyet gösteren bölüm. Bölümümüzün diğer yurt dışıyla bağlantılı olan bölümlerden farkı bölgesel çalışmalar yapması, bu bölgesel çalışmalara önem vermesi ve Türkiye'nin bilhassa ticari ve jeopolitik olarak ilişkide olduğu ülkelerle, bölgelerle yakın çalışmalar sürdürmesi. Bizim bölümümüzün yeni mezunlarımızdan Furkan bizlerle. Furkan, kısaca kendini tanıtabilir misin bize lütfen?
Tabii hocam. Merhaba öncelikle herkese. Ben Furkan Enes Dilek. 2019 yılında TOBB ETÜ Uluslararası Girişimcilik Bölümüne başladım. 2024 Nisan ayında da, yani bu sene Nisan ayında da mezun oldum. Mezun olmamla birlikte de son ortak eğitimimi, daha doğrusu tek ortak eğitim var bizim ama ortak eğitimimi yaptım. PwC Türkiye'de işe başladım ve güncel olarak da çalışmaya devam ediyorum. Bu şekilde.
Ben de kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Hakkı Arda Tokat, Uluslararası Girişimcilik Bölüm Başkanıyım. Çalışma alanlarım daha çok finans ve girişimcilik. Yaklaşık bölüm kurulduktan sonra 1-2-3 sene sonradan beri bölüm başkanıyız ve işte bilhassa bölüme yeni ülkeler, yeni bağlantılar, yeni üniversiteler katılmasıyla ilgili, bölümün zenginleşmesiyle ilgili bölümdeki diğer hocalarımızla çalışmalar yapmaktayız. Daha çok bölümle ilgili ve üniversitemizle ilgili. Dolayısıyla Furkan, ben öncelikle neden TOBB ETÜ'yü seçtin? TOBB ETÜ'yü seçerken hedeflerin neydi? Kısaca bize bundan bahseder misin?
Tabii ki hocam. Ben TOBB ETÜ'yü seçerken öncelikle bir bölüm seçimi yapmıştım. Yani kafamda bir üniversite tercihinden önce işletme ya da işletme benzeri bölüm okumak vardı. Bölüm tercihini, yani daha doğrusu okumak istediğim bölümü kararlaştırdıktan sonra bu bölümü en iyi hangi üniversitelerde okuyabilirim, hangi üniversiteler beni daha çok geliştirebilir? Bunu birazcık araştırmaya başladım ve bu süreçte TOBB ETÜ karşıma çıktı. Daha sonrasında TOBB ETÜ'nün sayfasında gezinirken İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin altında bizim bölümümüz, yani Uluslararası Girişimcilik bölümünü gördüm. Bölümü araştırdığımda aslında işletmeden çok farklı bölüm olmadığını, işletme bölümünün ek olarak yurt dışı avantajı olduğunu gördüm ve o an aslında benim çok fazla ilgimi çekmişti. Daha sonrasında bölümümüzün tanıtım videolarını izledim. Akademisyenlerimizle tanıtım günlerinde görüşme fırsatı elde ettim. Böylelikle aslında bölüm benim birazcık ilgimi çekti ve TOBB ETÜ'yü bu şekilde tanıdım diyebilirim. Bölümden sonrasında üniversiteyi birazcık araştırırken üniversitenin ortak eğitim gibi bir avantajının olduğunu gördüm. Daha sonrasında 3 dönem aslında birçok öğrenci için, daha doğrusu aday birçok öğrenci için dezavantaj gibi gözükürken benim için bir avantajdı. Çünkü ben yoğunluğu seven bir insanım ve 3 dönemde çok yoğun bir eğitimde ben kendimi daha iyi geliştirebileceğimi hissettim. Bu yüzden 3 dönem eğitim benim için aslında bir avantajdı. Bunun yanı sıra benim için en önemli avantajlardan birisi, daha doğrusu ilgimi en çok çeken konulardan birisi Türkçe eğitim oldu diyebilirim. Türkçe eğitim de aslında dışarıdan bakıldığında bazı konularda dezavantaj gibi gözüküyor ama içeriye baktığımızda zaten İngilizce olması gereken dersler İngilizce olarak veriliyor. Türkçe eğitim benim şöyle ilgimi çekti. Hani zorlanmadan kaliteli bir Arda Hoca düştü sanırım. Zorlanmadan iyi bir eğitim alabileceğimi hissettim ve bu da benim için bir avantaj olacaktı aslında. Bu şekilde özetleyebilirim hocam.
Tamam. Furkan, teşekkür ederiz. Şimdi aslında üniversiteyi anlatırken bölümden de bahsettim. Fakat bizim uluslararası girişimcilik bölümünü seçerken nelere dikkat ettin? Biraz daha bizim için açman mümkün mü?
Tabii ki hocam. Yani birçok öğrencinin dikkatini çektiği gibi öncelikle benim de dikkatimi yurt dışı eğitim fırsatı çekmişti. Ben tam burs olarak tercih edeceğim için ücretsiz bir şekilde yurt dışına gitme imkanı, hatta üniversitenin orada benim masraflarımı bile karşılama imkanı benim için çok cezbedici bir özellikti. Rusya bir kere çok ilgimi çeken bir ülkeydi. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi Türkiye'nin ilişkilerinin iyi olduğu hedef ülkelerden birisi. Bu yüzden hem Rusça öğrenme imkanı hem orayı tanıma imkanı gelecekte kariyerimi şekillendirmek açısından benim için çok büyük bir fırsat olacaktı. Bunun yanı sıra üniversite bölümün az öğrenci alıyor olması benim için bir avantajdı. Çünkü bölümümüzdeki akademisyen sayısına, öğrenci sayısını göz önüne aldığımızda neredeyse her öğrenciye, yani her giren bir öğrenciye bir akademisyen düşüyor gibi ve bu da akademisyenlerimizle birebir iletişim kurma, onlarla daha iyi iletişimler kurma, network sağlama imkanı sağlıyordu. Bu benim için çok ilgi çekici bir özellikti açıkçası. Bunun yanı sıra ders içeriğimiz benim çok ilgimi çekti. Dediğim gibi işletme derslerinin neredeyse tüm dersleri bizde de var. İşletme bölümünün neredeyse tüm dersleri bizim bölümümüzde de var. Buna ek olarak bölgesel derslerin de oluyor olması aslında işletme tarzı bölüm okumak isteyen öğrencinin kendisini geliştirmesi için çok büyük bir fırsat.
Sırayla gitmeyelim. Bu hocaların öğrencilerle ilişkilerinden bahsettim. Yani buraya baktığında bu açık kapı iletişimi denen bir yaklaşım var üniversitelerde. Biz de bizim üniversitemizde akademisyenlerle öğrencilerin yakın ilişkide olduğunu anlatıyoruz hep üniversitemizi tercih etmek isteyen aday öğrencilere. Bununla ilgili bir anın var mı ya da bununla ilgili bir anlatmak istediğin bir şey var mı bize?
Bununla ilgili çok anım var çünkü ben dediğim gibi biraz aktif iletişim seven bir insanım ve bu yüzden bölümdeki hocalarımızla iletişimin iyi olduğunu düşünüyorum öğrencilik sürecimde. Özellikle Zeynep Güldem Öken ve Burcu Fazlıoğlu hocalarımızla çok iyi iletişim vardı. En önemli anım da bence ortak eğitim sürecindeki anım diyebilirim. Bu aslında bölümün ve okulun öğrenciyi ne kadar desteklediğini de gösteren bir anı. Şöyle ki benim staj, daha doğrusu ortak eğitim yapmak istediğim şirket, benim ortak eğitime başvuracağım dönem listemizde aktif olarak yer alan bir şirket değildi ama bunu bölümdeki hocalarımla aktif bir iletişim kurarak onların desteğiyle listemize eklendi ve ben bu şekilde staj yapmak istediğim şirkete erişim imkanı buldum. Bu bence akademisyenlerle öğrencinin iletişimin açık olmasının en büyük faydalarından birisi. Öğrencilerin taleplerinin hızlı bir şekilde çözümlenebiliyor olması. Bunu anlatabilirim hocam.
Peki Furkan, hemen ortak eğitime geçebilir miyiz? Ortak eğitimle ilgili bu süreçlerde neler yaşadın? Kendin bizle biraz evvel paylaştığın gibi.
Hocam soruyu duyamadım.
Biraz evvel anlaşıldı mı Furkan?
Yok hocam, duyamadım soruyu.
Tamam, buradan tekrar başlayalım. Peki Furkan, ortak eğitime geldiğimiz zaman biraz evvel ortak eğitim sürecinden bahsettin ama oradaki bu akademisyenlerin yardımlarından bahsetmiştin. Ortak eğitime başladığında oradaki süreçlerden bahsedebilir misin? Orada özel bir anın var mı? Çünkü ortak eğitim bizim üniversiteyi diğer üniversitelerden ayıran en önemli özelliklerden birisi. Dolayısıyla bununla ilgili süreçlerle veya düşüncelerin nelerdir? Bizimle paylaşman mümkün mü?
Tabii ki hocam. Ortak eğitimdeki en önemli anım yine mülakat kısmında oldu diyebilirim. Bölümümün burada şöyle bir dikkat çeken özelliği oldu. Sizin de giriş kısmında belirttiğiniz gibi uluslararası girişimcilik sadece TOBB ETÜ'de olan bir bölüm. Bu yüzden de mülakatlarda ister istemez dikkat çekiyor. Yani insanlar bu bölümün ne olduğunu merak ediyorlar, neler öğretildiğini, neler yapıldığını merak ediyorlar. Bu yüzden de benim mülakat aşamamda bölümüm çok dikkat çekmişti. Bölümüm hakkında bayağı uzun bir süre görüşmüştük. Bunun dışında TOBB ETÜ kimliği, daha doğrusu TOBB ETÜ referansı şirketler için çok ilgi çekici bir referans. Çünkü buradan gelen öğrenciler, mezunlar genellikle pozitif bir izlenim bırakıyorlar ve bu da ister istemez şirketlerde öğrenci alacakları zaman, daha doğrusu stajyer alacakları zaman bir avantaj sağlıyor. Çünkü nasıl öğrencilerin geleceklerini biliyor oluyorlar. Avantajlarını bu şekilde açıklayabilirim hocam.
Peki, artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz bu söyleşimizin. Şimdi sosyal hayattan bahsedebilir misin? TOBB ETÜ'de tabii sen çok yeni mezun oldun ama özlediğin, burada yaptığın da şu anda özlediğin bir şey var mı? Veya konuk evinde kaldın mı hatırlamıyorum ama sen konuk evinde kalmıştın.
Evet, kaldım hocam.
Konuk eviyle ilgili paylaşabileceğin imkanları olabilir veya bir anın olabilir.
Tabii hocam. Ben konuk evini ayrı başlık altında açıklamak istiyorum. Çünkü konuk evi de benim aslında üniversite tercihindeki en önemli etkenlerden birisi oldu. Ben TOBB ETÜ'nün konuk evinin Türkiye'deki üniversitelerin bazında en iyi konuk evlerinden birisi olduğunu düşünüyorum. Başka üniversitelerini de gördüm ve gerçekten çok konforlu ve güvenli bir konaklama imkanı sağlıyor. Bu yüzden de aslında konuk evi dediğim gibi tercih sürecinde de benim tercih etmemdeki faktörlerden birisi olmuştu. Sosyal açıdan baktığımda bizim bölümümüzde yurt dışı imkanı da olduğu için burayı da birazcık ikiye bölmem gerekiyor. Türkiye'de özelliklerim ve yurt dışında özelliklerim olarak. Bölümün yurt dışı avantajı benim sosyal açıdan başka bir ülkeyi tanımama, başka farklı kültürden insanlarla iletişime geçmemi sağlamıştı ve aslında bunu yeni yeni fark ediyorum. Bu aslında çok büyük bir avantaj ve çok beni pozitif anlamda geliştiren bir olaymış. Rusya'yı özledim diyebilirim bu noktada. Bunun yanı sıra TOBB ETÜ'nün kampüsü bence çok iyi bir kampüs. Sosyalleşme açısından çok iyi olanaklar sağlayan bir kampüs. Hani arkadaşlarımla oturmayı bile özledim diyebilirim kampüsümüzde.
Peki Furkan, son olarak bir mezun, bizim bölümümüzün ve üniversitemizin mezunu olarak aday öğrencilere ne tavsiye edersin bu bölüm ve üniversite seçme sürecinde dikkat etmeleri gereken sence ne var?
Şöyle söyleyeyim hocam, ben geçen sene üniversitemizin tanıtım günlerinde de çalışmıştım. Orada karşılaştığım, birden çok kez karşılaştığım olay şuydu. İnsanlar hangi bölümü okumak istediklerini tam olarak karar vermeden puan bazında tercih yapmaya çalışıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, kendi puan aralığında mesela psikoloji, hukuk, uluslararası girişimcilik geliyorsa üçünü de düşünüyordu. Bence bu çok yanlış bir düşünce tarzı. Bu yüzden tercih sürecinde ilk olarak hangi hedefe yönelmek istenildiği, kariyer açısından hangi alanda ilerlenmek istediği karar verilmesi gerekiyor. Bu yüzden ilk hedefin bir alan belirleyerek tercih yapılması gerektiğini söyleyebilirim. İkinci olarak tercih yapılan yerin, üniversitenin ve bölümün iyi araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 3 dönem olduğunu bilmeden gelen öğrenciler olabiliyor. Bizde mesela Rusya olayının olduğunu bilmeden gelen öğrenciler olabiliyor. Ve sonrasında çok pişmanlık yaratan bir olay oluyor. Bu yüzden tercih sürecinde çok iyi araştırma yapılması gerektiğini düşünüyorum. En büyük tavsiyem bu olabilir.
Furkan, çok teşekkür ediyoruz. Bizimle tecrübelerini paylaştın.
Ben teşekkür ederim hocam davetiniz için.
Umarım aday öğrenciler için faydalı olmuştur. Seninle de sık sık görüşmeyi istiyoruz. Çünkü yeni iş yerine Ankara'da görüşmek üzere. Sağ ol.
Teşekkürler hocam.